Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Şantiyedeyiz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz sayın arkadaşlar. Bir önceki videomuzda filemizi germiştik ve aynı gün beton atıyorduk. Şimdi şöyle bir şey var. Beton atılırken bakın vibratörümüz ne olmuş? Vibratör buralarından falan çok kırılır sayın arkadaşlar. Bunu da ekseri elektrikçiler falan tamir ediyor. Bunun da tamirine iyi de bir para verdik diye hatırlıyorum. 750 lira mı 800 lira mı ne verdik? Şu an belki 1000 küsür liraya tamir ettirilir. Tabii şu an dediğimde video yayınlanınca da belki 1200-1300 alır. Şimdi onları şey yapmayalım sayın arkadaşlar. Bu vibratör bozulduğu için ekstra bir vibratörle olayı çözdük. İşte şu kısmından arıza verdi vibratörümüz. Bu çok olası bir şey. O vibratörler bu kısımlarından çok fazla arıza veriyor arkadaşlar. O yüzden işte bir önceki videomuzda da şu vibratörümüz arızalandıydı zannediyorum. Bu hemen tamir edip kullandıydık ama burası bozulunca da vibratör o gün devre dışı kalıyor, kullanım dışı kalıyor, kullanılmıyor. Bunu tamire gönderiyorsunuz, geri geliyor ve öyle kullanıyorsunuz. Bu boru kısmından çok fazla kırılma çatlama olayı oluyor sayın arkadaşlar. Çok titreşim gönderdiği için oralarından kırılabiliyor. O yüzden şaşırmayın yani bunu görünce. Neyse biz filemizi kurmaya devam ediyoruz. Filemizden sonra ne yapmıştık? Direklerimizi dikmiştik. Aşağıdan bakıyoruz. Bakın şu düz uçlular, iki tip direk vardı burada. Tabii biz ne bulduysak onu kullandık. Şimdi açık söylemek gerekirse de yine de şu düz uçluyu buraya kullanamıyorduk. Şu ağızdan gerekiyor yani. Bu parçayla birleştirmesi gerekiyor. Çünkü burada parapete takıyor, anladınız mı? Mesela şurada köşeye takıyor. Ağzı ona göre olmak zorunda. Mesela bu düz geliyor, direkt döşemeye oturuyor. Anladınız mı? Bunlardan olmak durumunda. Bunları taktıktan sonra fileyi yavaş yavaş germeye başlayacaktık ve evet, fileyi yavaş yavaş germeye başladık sayın arkadaşlar. Bakın filenin içindeki halatı görüyor musunuz? Şimdi birazdan mantığını daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlarım fileyi bir germeye başlayalım. Bakın file geriliyor. File gerilirken de bu şekilde parça parça ilerleniyor. Çekiyorsun halatı, takıyorsun üstüne, atıyorsun falan, parça parça ilerleniyor. Eğer çünkü file dolaşırsa, bilmem ne olursa, açılmazsa, iyi gerilmezse bayağı bir uğraştırıyor arkadaşlarım. Bakın parça parça birkaç tanesini aynı anda çekerek kendine doğru o şekilde ilerliyorsunuz ve köşe noktaları da biraz daha fazla uğraştırabiliyor. İlk başta takılıyor file. Ondan sonra iyice germe işlemi yapılıyor biraz daha. Bakın burada parapetin üstünde. Parapetin üstünden takılacak. Hiçbir sıkıntı, sakınca yok. Bakın şu an görüyor musunuz? Bu kısımlar gergin değil. Bunun gergin olması gerekiyor. Gergin olmazsa bir anlamı yok ki. Zaten koruması zayıflamış olur.
Tabi trambolin gibi de atınca boing diye sekecek kadar bir gerginlikten bahsetmiyorum. Attığımı orada kalacak yani. İşte balık ağı gibi attığımı yakalayacak, şey yapacak, hiçbir sıkıntı oluşturmayacak. Evet, yavaş yavaş sayın arkadaşlarım filemizi dönüyoruz. Fileyi zaten bitirdikten sonra inşaatta bir rahat bir nefes alıyorsunuz. Şimdi sayın arkadaşlarım, inşaatta kalıp olayı çok tehlikeli bir olay bir. İkincisi de dış cephede yapılan sıvı olayı çok tehlikeli. Zaten kalıp bitince hemen bir şükür namazı kılabilirsiniz. Gerçekten yani olabilir çünkü cephede çalışıyor insanlar. Şu fileyi de kuruyorsunuz. Kurmak için bilmem kaç kat, 3-4 kat çıkması gerekiyor inşaatın. Yoksa kuramıyorsunuz. Yani yine de risk risktir yani. Hiçbir şekilde bir şey yok. İnsanlar cephede çalışıyor. Neyse. Bu olayı fazla dillendirmeyelim. Bakın arkadaşlarım, gördünüz mü? Şuradaki halatı dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu halat mesela diyelim şuraya bir hızlıca bir şey oldu. Bir şey düştü. Bu çektiği an file de kolay kolay yırtılmıyor. Bu file bu iş için olduğu için kolay kolay yırtılmıyor ama yine de bu halatla yönetmelik gereği de zaten bu halatla bu şekilde kuvvetlendiriyorsunuz sayın arkadaşlar ki mesela burada o halat file kopmuyor bu halatın sayesinde. Bakın gördünüz mü? Filemiz de yavaş yavaş oldu yani. İnşaat filesi güvenlik önlemi. Bakın yakından çekilmiş. Onlar neydi? Çelik dübeldi. Sayın arkadaşlarım bakın gerginleşti, gördünüz mü? Bu işte yapan kişinin şeyiyle alakalı bir durum. Köşe noktalar tam gerilmeyebiliyor. Oraları iyi açmak gerekiyor. Ya da mesela file tutuyor, tamam mı? Çekiyor böyle şeyi, itiyor, bir şeyler oluyor. Onlara dikkat edilmesi gerekiyor. Filenin iyi gergin durması gerekiyor. Evet, artık filemiz hallettik sayın arkadaşlarım. Bakın şuraları mesela biraz fazla toplamışlar, gördünüz mü? Çünkü köşe noktası ya, orada biraz birikiyor, tam dönmüyor. İşte orayı o şekilde halletmişler. Evet, hemen hızlıca bakalım. Bakın burada buraya bağlı. Burada içeriye gitmiş. Burada parapete bağlı yine. Yani bu file çok önemli sayın arkadaşlarım. Tekrar söylüyorum. Bu fileyi hiç ihmal etmeyin. İki katta bir de aşağı yukarı bunu üst katı taşınacak. İki katta bir taşınması da. Çünkü neden iki katta bir taşınacak onu da söyleyeyim. Mesela diyelim şuraya geldi sayın arkadaşlar. İnşaat file taşınmadı. Ya da daha da yükseğe, işte şuralarda bir yerde düşünün.
Şimdi bir insanın ya da bir malzemenin düşüşünü hesaplayın. Bir yatay düşüş gerçekleştirir değil mi? Mesela şu şekilde olur. Filenin ucundan geçip gittikten sonra da bir anlamı yok yani. Bu adamın Allah korusun ama düşerken bu fileye takılması gerekiyor. Bu fileye takılmazsa da biz buraya neden bir file koymuş olalım? O yüzden sayın arkadaşlarım inşaat filesi önemli. Yakından bir fotoğrafta bakın bu köşeyi bu şekilde toplamış. Şuranın da bak deliği kalmış, bunun tadilat edilmesi lazım. Görüyor musunuz? Her köşesinden yapılmış. Yani şöyle gördüğümün mantığı basit ama bunun içerisinde bile bir sürü yönetmelik yatıyor sayın arkadaşlar. Demişken şu fotoğrafları aslında gırgır videosunda anlatmam gerekirken buraya karışmış. Nasıl olsa seriden izlediğinizi düşünüyorum. Ben burada anlatayım. Bakın ne demiştim gırgırda? Bir alt katın demirine bağlanıyor gırgır demiri. Bakın sayın arkadaşlarım, bu işte o gırgırın bağlı olduğu demir. Buradan gidiyor oraya bağlanıyor. Hemen sizin için şöyle bir hatırlatma şeklinde açayım göstereyim sayın arkadaşlar. Gırgır nereden geliyordu? Buradan geliyor. Bu parçayı bağlıyoruz. Buradan giriyor. Bakın buradan geliyor. Bir alt katın betonunun içerisine koyduğumuz demire bağlanıyor. Bu ta döşemeyi komple bu demire bağlıyorduk hatırlarsınız. O yüzden sayın arkadaşlar gırgır kolay kolay düşmüyor. Gırgırın mantığı bu şekildeydi. Bunu da hatırlattıktan sonra, buraya karışmış madem, burada gösterdikten sonra yine bir sonraki videomuza geçelim sayın arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda zannediyorum artık yavaş yavaş duvarımıza başlayacağız. BEĞENmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.